Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hamza'ya kışkırtma yapacağız. İşte ilk şey, oraya çıkacağız arkadaşlar ve korkunç sesler açarak onu korkutacağız. Evet, şimdi telefon da burada. Evet, hadi geçelim. Bir, iki, geç. Of. Ekmeğimizi alalım. Şimdi bir selam verelim. Bunu buraya bırakayım.
Hamza ve Adem'in kanalına başım bayağı ağrıdı. Ne ya? Bunu buraya koyayım. Yarısını buraya, yarısını buraya.
Şaka şaka.
Ha?
<laughs> Ben de telefondayım.
Lan ben
<laughs> Dur dur bekle. Elinde ekmek var, nimettir. Bir short çektik lo.
Video bitsin, sana göstereceğim.
Short short.
Short?
Short çektik.
Ver. Şimdi. Açma.
Perivan kardeş. Yoksa.
Perivan.
Aha. Boş ver lo. Evet arkadaşlar. Hazırlandı.
Arkadaşlar en korkusunu açmış bir de işte.
Orospu çocuğu.
Bir de.
Ne açtım bir de. Bak bunu açtım.
Arkadaşlar bunu açmadı.
Bu.
Bunu açmış. Korkudan öldüm.
<laughs> Ağlayacaktı amına koyayım.
Arkadaşlar söylemezse harbiden sıçmıştım.
Ha, altına falan işedin mi?
Yok, senin sayende.
Korkma korkma. Bir şorttu sadece. Bak şort çekiyorum. Rezil olmak istemezsin. Evet. Hadi bakalım. Evet. Şort çektik lo. Şort şort. Şort çektik sadece.